Bendeki mevsimler sana hep bahar, üstüne titrerim. Abubakar, Anderson Talisca, Gedson Fernandes, Masuaku. Oğlum oyun çok yavaş lan beyler. Onana Junior, Abubakar'a kaptırdı Muleka. Abubakar! Ananı. Aa gol! Lan avut sandım amına koyayım, gole bak. Onana Junior, Beşiktaş'ın Fenerbahçe'nin içindeki ajanı, topu Jackson Muleka'ya kaptırdı. Abubakar ilk plase golü Livakovic izliyor. Cengiz. Cengiz'in koşu yolunda Cengiz. Eyvah, eyvah, eyvah. Talisca. Abubakar. Abubakar çekti aşağı. Abubakar. Abubakar. Ananı sikeyim. Edin Dzeko. Güzel kontrol, penaltı bekliyor Fener. Lincoln. Jackson Muleka bir sert pas daha denedim. Abubakar. Masuaku. Abubakar'ın koşuğunda Abubakar yukarı. Ananı el var. El var. El var. El var. El var. Net kırmızı kart, penaltı yemin ederim. Anderson Talisca topun başına geldi Şenol Güneş'in talimatıyla. Talisca, Talisca, Talisca! Onana Junior, Masuaku girdi topun başına. Top amına o.
Amına koy.
Onana Junior, Tadic. Hoca bitir. 90+7 oyna. Oo, gerçekçi olsun diye yaptınız ha. Fener gol atana kadar mı oynanıyor? 45+3 oynandı, gördünüz mü? Hoca 1 verdi. Arda Güler'i çekeceğim abi. Arda Güler isteyeceğiz, Arda Güler'i. Jude Bellingham, Arda Güler, o ikisini de alacağım. Hayır hayır hayır. No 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 no. Wait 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 wait. Wait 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 wait. Muleka'nın da baskısı var. Samuel geçiyor. Masuaku dokundu, top çıkmadı. Cengiz. Cengiz içeri orta, tehlikeli olabilir. Cengiz. Ferdi.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Amına s**eyim ya. Nasıl tutamam bildim ki ya. Abi kritik değişiklikler gerçekleşiyor beyler, hazır mıyız? Ferdi. Hakem kırmızı ver. Kırmızı ver ananı
Orospunun çocuğu.
Raşit Gezal mı bu? Sol ayağı aslında kuvvetlidir ha, vurur. Raşit Gezal. Raşit. Allah çarpsın gol. Göster bakayım. Gol. Bir de gösteriyor utanmadan. Utanmadan gösteriyor. Gol. Utanmadan gösteriyor bir de. Aç abi. Talisca gel buraya. Talisca gel buraya. Nereye gidiyorsun lan? Faul. Oyun baya gerçekçi yalnız ha. Oyun durdu mu Fener'in lehine oynuyor sürekli. Abubakar, Talisca, Talisca geçer mi onu? Geçti geçti geçti. Dzeko'yu geçti Talisca. Abubakar! Abubakar! Yavaş yavaş dönüyoruz. Sakin abi.
Tamam kardeşim.
Oğlum Fener zamanı oynuyor. Şaka mı bu? Bizde aldık. Aldın onu, aldın onu. Ya amına bak, ama çok salaktan bir penaltı aldılar ya. Bizim penaltı gibi hak edilmiş bir <laughs> penaltı değil.
Tamam kardeşim.
Tak Rize'ye götten tak tak tak. Abubakar, Alexis Vega ve Gedson Fernandes. Romanya bölgesinde arayışımız sona erdi. Romanya'da kimi arıyorsun? Hacı'yı mı arıyorsun? Güney Amerika'dan Arjantinli şu veletleri bulamına. Bakasetas diye bir orta saha var. Çok iyi bir oyuncu. Ver şunu. Al. Batista Mendy'yi alsak mı beyler? Çözelim mi Batista Mendy'yi? Tayyip Talha sonuç Batista Mendy takası okey midir? Tamam ver Pepe'yi git.
Ver Pepe'yi git. Siktir git o zaman, Allah Allah ya. Rıza Çalımbay zaten bizde sıkıntı yok. Maça hiç bakmaya bile gerek yokmuş. Karagümrük Spor bakalım. Karagümrük'ü yakalım bakalım abi. Yakarız, Karagümrük'ü yakarız. Serdar Dursun penaltı kaçırmış. Sikimanski'ye bir bakayım. Bir de Arda Güler'i araştıralım. Arda Güler Türkiye'nin en yetenekli topçularından <laughs> biri biliyorsunuz. En yetenekli topçulardan biri Arda Güler.
Siktir git dedim amına koy.
Para yok ki abi. Bir gidiyorum ama bir takas teklif edeceğim bakayım. Ferdi'yi mi versek? Seneye alacağım. Lan Diyarbakır sen de böyle bir yer olacak. İstanbul Spor, Anderson Talisca ve Jackson Muleka. Müthişsiniz. Transfer sezonu bitiyor, para yok zaten. Biri bana mesaj atmış. Ne demiş?
Ananın amı falan yazmış.
Abubakar'a 18 istiyormuş. Atletico Bilbao. Katalan harici oynatmıyorsunuz. Yalan söylemeyin. Sizde kim var la? Baksana full Katalan bunlar. Tiplere baksana kanka. Bunu verirsen Abubakar alırsın. Siktir git orospu. Fernandez'e 32 bin teklif gelmiş. Ajax. Sen ne Ajax'sın?
Komik değil mi bu?
Pendik Spor'a bir götten verelim hemen. Anında götten. Hazır mıyız? 2-0 Pendik aldı. Ya Abubakar Muleka ikilisi varken nasıl gol atmayalım ki ya? Hatay'a gittik de Hatay'ı bir yenelim. Tak. Oo. Bizim konferans maçımız yok mu biz elen derken? Anında böyle benim göte sokmaya ne diyorsunuz? Bir gün değil, her gün Beşiktaş.
Treasure trove of a city, Istanbul. We're on the European side of the Bosphorus.
Bir sevda düşün ki senin uğruna.
In
Belki gidip sola gol atarım diye şey yaptım da.
Yoruldum biliyor musun?
Maaşın 20'ye düştü. İmza primi de ebenin amı Gezal. Hadi siktir. Maaşın 25'e düştü. Satsam mıydık? Bunu kabul ederse satmayız. Uzatmıyorum amına koyayım. Siktir git lan. İmzayı kalbine atmıyorsan, götüne atıyorsan siktir git bu takımdan. Böyle konularda çok sinirleniyorum ha. Ağır konuşma başkan. Ben başkan hem teknik direktör Yusuf Şimşek olarak sizlere söylüyorum arkadaşlar. Biz bu takımda imzaları kalbimize attık. Göğsümüze, kalbimize, memcüklerin oraya bir yere attık imzayı. Ya sikerim amına. Evet tamam ya. Kazanırız zaten abi, şu maçı kazanırız zaten. Diamonde 35 santim yar. Diamonde 35 santim. Selam hocam, önümüzdeki Bodo Glimt maçında oynayabilir miyim? Yok. Bailey ile Diamonde yatacak, yan yatacak zaten. Amına koyayım adamlar ölecek ya. Amını böyle ya. Amını Talisca, Abubakar, Talisca. Müthiş. Abubakar, Vincent Pate, Ronaldo, Nazario, Abubakar. Arjantin'i bu izliyor. Almanya, Türkiye. Bu Pavel ne yapıyor? Amneyi boş boş duruyorsun.
Çalışsana oğlum. Allah'ın kürdü.
Tamam bu maç bir tık yorgun değil ya. Ananı sikeyim. Gruptan çıkamayacağız ki. Gruptan çıkamayacağız abi. Abi ligde çok iyiyiz ama işin kötüsü Galatasaray da çok iyi galiba ligde beyler. Bir Galatasaray'ın da bir durumuna bakalım. Galatasaray evet. 14'te 13 yapmış. 40 puan. Galatasaray 1-1. Galatasaray Bayern. Galatasaray 1 puan alabilmiş. Manchester United ve Bayern büyük ihtimal çıkar. Gerçi birer maç daha var da. Galatasaray'ın işi çok zor. Fener ne durumda? Fener'e bakalım. 9 puanla birinci, 3 maçta 3 atmış. Atılan gol 11, yenen gol 2. Müthiş oynuyor Fener. Abubakar, Anderson Talisca. Aslında Adana Demirspor'dan Yusuf Sarı'yı mı çeksek? Ama FIFA'da iyi değildir. Oğlum bunda götten yersek yarrayı. Allah'ım inşallah kazanırız ya. İkinci olalım en kötü lütfen ya. Bruges deplasmanından bir beraberlik istiyorum lütfen.
Ay ananı götünden. Aa, Galatasaray Beşiktaş maçı. Ana ne avradını. Icardi kaç gol? 10 gol. Icardi tehlikeli. Mertens 5 gol. Kerem 11 gol. Amına koy. Daha 7 maç 2 gol. 2 maç 2 gol. Henry Martin. Bakambu 1 maç 0 gol. Ziyech 2 maç 0 gol. Çok tehlikeli bir maç bizi bekliyor. Seveceğiz seni yine de. Yalnız bütün kafa toplarını alıyoruz. Ne iş amına koyayım? Tüm hayatımızsın Beşiktaş. Beşiktaş. Alexis Vega. Kerem. Kerem. Tete. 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 Ersin. Sen benim yüreğimde kanayan bir yarasın. Sevdanla yetinmedim. Kalbimde mabet yaptım. Çekip gittin o gün, yanında canımı aldım. Yalnız var ya, fenasal bir oyun tarzımız. Nasıl oturdu takım?
Yarram gibi.
Kerem. Kerem. Kerem, Ferdi'nin baskısı var. Torreira. İçeri güzel orta. Icardi.
Baba ben senin.
Amına koyayım harbiden bari FIFA'da boş geç ya. Oo Tete hayırdır? O ne öyle? Çift alınma alma hayırdır amına koyayım.
Orospunun çocuğu.
Vega! Vega! Amına koyayım. Jackson Muleka. Jackson. Sol açıkta kimse yok. Torreira, Hacı Ahmetoviç kaptı topu. Torreira geri aldı. Angelino. Torreira. Torreira. Bir faul var ufaktan değdirdik. Icardi. Mertens.
Baba ben senin.
Masuaku tek pas. Muleka. Gedson. Gedson. Ananı s*** geçse var ya. Ananı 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 ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? Tamam, Icardi geri döndü. Muleka. Muleka'nın niye elinde bandaj var lan? Gedson. Gedson Fernand. Amını sikeyim.
Amını sikeyim. Onun karısını.
Vega. Abubakar. Vega. Abubakar. Talisca. Beşiktaş bayağı yükleniyor. Muleka. Talisca. Talisca. Amına koyarım beyler. Sakin herkesim, sakin. Talisca koşuyor. Talisca. Çekti sola. Talisca. Müthiş müthiş. Müthiş. Fenasaldı yani. Fenasal bir. Sadece önemli anlar oynayalım bunda mesela. Yok mu öyle bir şey? Ha, önemli anlar. Yalnızca hücum. Yalnızca hücum olsun. Hadi oynayalım bakalım. Ne oluyor lan? Oğlum Bailey ne oldu sana amına koyayım? En önemli atak pozisyonları, yani kontra atakları oynayacağız. Vincent Pate Abubakar. Alexis Vega. Vega! Vega! Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. Bir tık kolay bir maç olacak gibi duruyor arkadaşlar. Abubakar. Hacı Ahmetoviç. Abubakar. Vincent. Ananı sikeyim, onu bir yapsa var ya. Beşiktaş için serbest duruş. Buradan kaleyi denemeyen erkek. Bu Muleka mı? Tamam, Muleka ile deneyelim. Muleka. Deneyelim. Yeşil vurdum. Ananı sikeyim. Abubakar. Vincent Pate Abubakar. Abu.
Gülüşlerim. 1-0'dır inşallah. Maç sonucunu göremedik. Puan durumuna hemen bakalım abi. Puan durumu Beşiktaş 1. Galatasaray 2. 46 puanla Beşiktaş'ın 2 beraberliği, Galatasaray'ın bir beraberliği olduğu için bir puan kaybı var Galatasaray. Arada bir 8 puanlık bir uçurum var Fenerbahçe. Daha sonrasında Trabzon, Alanyaspor diye devam ediyor. Zor maç Beşiktaş için, zor maç. Zor maç kaybetti. Galatasaray birinciliğe yükseldi diye tahmin ediyorum. Vincent Pate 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 Pate. 1-1 lan maç.
Will make it through to the knockout stages.
Oo, yarra yedik.
And so the final sentence.
Bu maç tiyatroymuş zaten abi.
Tamam kardeşim.
Dum ça ça dum ça ça. Beşiktaş sen bizim her şeyimizsin. 1-1 maç hala sayın seyirciler, dakika 73. Beşiktaş kontra atağa çıkıyor Hacı Ahmetoviç'le. Açtı oyunu Vincent Pate, Abubakar yukarıda. Alexis Putellas, Alexis Vega, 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 Cenk. 2-2 olmuş. Ananı sikeyim. Arkaya açacağım. Bakayım ne haldeyiz.
He has time to play it over.
Yardım. Ananı sikeyim, onu atmadım ki kanka ya. Ya amını sikerim, 2-2 kalsın ya. Kadronun yarısı fenasal patladı. Bailey'nin şu sakatlığı beni osurttu açıkçası. Fenerbahçe 15 vermiş. Gezal'a Inter Miami 13 veriyor. Bailey geri döndü. Bakayım Abubakar'a. 30 verirsen al Abubakar'ı. 30'dan aşağı vermem. Siktir git. Messi'yi ver al. Siktir git amına koyayım. O zaman kaydedelim ya. Ben de yoruldum arkadaşlar. Bu bir tık yordu şu an. YouTube Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Allah'a emanet. Götünüze de mukayyet olun.
İyi akşamlar, bu akşam bizi dinlediğiniz için, bize dayandığınız için arkadaşlar.